Katil oynarken neden sürekli çok fazla bekliyoruz? İşte maalesef ki Welcome to Dead by Daylight, yapabileceğimiz bir şey yok o konuda. Şimdi cellatta verebileceğim en mantıklı taktiklerden birisi atışınızı yaparken mouse'unuzu bir anda kaydırmanız. Bunu yaptığınızdan birazcık karakter şey yapıyor değil mi ablam? Birazcık karakteriniz falso alıyor. Onu da şimdi göstereceğim size. Mesela olaya bak şimdi. Gördün mü bak. Tam olarak e, düz ateş etmiyorum. Biraz daha sola falsola atıyorum. Bak adam mesela bunu atmamı beklemiyordu. Bundan bahsediyorum. Bu şimdi kaçamayacak benden. Bu sniper muhabbetine alışırsanız gerçekten çok güzel çar. Hassasiyetin kaç reis? Hassasiyetim kırk beş mi elli mi ne? Bakarız şimdi. Jeneratörü durdurduk. Öyle bir tekme attık ki. Nasıl yemedi onu ya? Eklenti olarak mesafe arttıranı girdim de adam diğer tarafa kaçmış. Mesafe arttırdım bu arada eklentilerle. iki buçuk metre daha uzağa gidiyor. Ama bu karakterin rework'ü ile çok güzel şeyler olacak arkadaşlar. Acayip tatlı şeyler olacak. Ben bunları bulsaydım daha tatlı şeyler olacaktı ama sanırım şuradaki cende falanlar ya. Hello. Abla tünellemeyeceğim seni. Çok tünellemeye müsaittin ama. Gördünüz mü nasıl ışınladım? Direkt eğimi nasıl ışınladım? Tabi arabadan tam göremiyorum. Şöyle bir açıya geçersem kaçışı sıfır olacak. Sıkıntı yok o konuda. İtemi de düştü. Nice. Kafese gönderebilirdim onu ya. Neyse. Kafese göndermek Pop Goes the Weasel'ı patlatıyor bu arada. Haberiniz olsun. Evin içinde yüzde yüz biri vardı kesin ama onu geçeceğim. Küçük map geldi. Şu cene bir tekmeleyebiliriz ya. Boşa gitmesin. Ay çakal seni. Ay çakal seni. Ne ara geldin kız? Erken palet. Cellata karşı mantıklı bir hareket. Bakalım birazcık mesafeyi kapatalım. Kız yukarı çıkmış.
Sanırım aşağı gitmiyor ya. Ev yüksekte mi kalıyor? Yo. Ev de yüksekte kalmıyor ama neyse. Kolay gelsin. O Jen'i yapacaksın değil mi sen? Mesafemiz bayağı uzun bu arada. Ablam sen beni dodge'layamazsın ya. Üç kere dodge'layabilirsin max beni. İki. Bak şimdi üçüncüde G G. Gerek kalır mı? Gerek kalmaz. Üç. Şimdi bitti. Şimdi ıskalamayacağım. İzle chat. İzle chat. Evet. Arkadaş şanslıymış. Aa, kolsuzluk yaptım biraz. Tamam, okey. Okeyiz, okeyiz. Şu alt kattaki cende biri var. <clears throat> Bunu Pop Goes the Weasel alalım ya. Dur. Kancaya gö- şey kafese gönderebilirdim ama öyle tercih etmedim. Şu alttaki cene basarım tekmeyi diye gidiyorum. Bıraktı zaten. İz bırakacağım yere. Burada zaten. İyi, bu paleti aldığımız iyi oldu bu arada. Harita küçük olduğu için maalesef can yapacaklar. Ona kaçarımız yok. Yani cellata karşı bu hareketler olmaz maalesef. Seni kafese göndereceğim. Pop Goes the Weasel'lı işimiz yok şu an. İlla çıkardı işimiz ama cenler sıkıntılı şu an. Gene mi o cene gittin lan? Biri alt katta. Niye böyle bir şey yaptın? Puh.
Cellatla loop atılmaz. Cellatla loop atılmaz. Gerek kalmadı. İyi bir cellat oyuncusuyla loop atılmaz arkadaşlar. Kolay gelsin. Rahatsızlık vermiyorum inşallah. Rahatsızlık vermiyorum inşallah. Burada çok dönmemeye çalışacağım. Diyecektim ki zaten döndürmedi beni. Sağ olsun kanki. Bu muhabbete alışınca cellat easy arkadaşlar. Bunu kancaya asacağım. Aleykümselam Berat, hoş geldin. Biri koşuyor burada. Zamanımız var. Palet de yok zaten. Bir tane var burada ama yetişemeyecek. Niye böyle bir şey yaptı? Ha kankim. M R P G'lerden alışanlar kolay oynar piramide. Aslında ilk başta çok zorlanıyordum bu çağrıda. Sonra alıştım bayağı bir. Mantık kolay ya. Son ateş etmeden önce sağa doğru böyle mouse'umuzu ya da sola doğru mouse'umuzu kırdığınızda, e, çok güzel gidiyor. Adam beklemiyor o dönüşü. Bu arada tünellemek istemiyorum ama maalesef. Belki off the record'u vardır falan diyecektim ki varmış zaten. Gerek yok zaman kaybetmeye. Orada gen falan da yok. Pop Goes the Weasel'ımız var, onu kullanırız diyecektim de bu arkadaş biraz sapıttı gibi. Ayarlarıyla oynadık bunu. Suyun ayarlarıyla oynayacağız. Öldü la çocuk. Kötü oldu işte. Bu gen'i yapmaları kötü oldu. Yine bir şeyler çıkartırız ama zor. Bakalım ne kadar oynatacak bizi. Gördünüz değil mi falsoyu? Bundan bahsediyorum.
Okey. Üf, o ne hız cendir. O ne cen hızıdır. Artık her neyse. Neyse, oyun berabere bitti. Şu anda bir ikili daha zorlarım diye düşünüyorum ama. Hepsi burada. Ablam ablam. Neyse, seni alacağız artık, yapacak bir şey yok. Okey. üç kilo aldık ya. Garanti üç kilimiz var. Çok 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 iyi çalım atmazsa. Ya da arkadaşı blok almazsa. Bilerek kırmıyorum paleti. Tamam, kapıyı araştırıyor. Arkadaşı bloklayacak ama maalesef. Oha, hareket hızı çok yükseldi onun. Niye öyle oldu? İlginç. Üzgünüm. Dead Hard var mı sende? Yok. Üzgünüm. <clears throat>
Right now, man, active. Gone with the game like a bandit. Me bring the flame like a matches. Test me now. Cut out the slackness, active style and pattern that's a mad there. Active.